Şu arzın üstünde Allah'ın ilahi huzurundayız. Şu anda her birimizin halinden Allah haberdar. Kalplerimizde ne niyet taşıyoruz, zihnimizde hangi fikirleri dolaştırıyoruz, ne amaca hizmet ediyoruz, hangi gayenin peşinden koşuyoruz. Ederinin bedelini Allah'tan mı bekliyoruz, Allah'ın dışından mı arıyoruz? Bunu Allah biliyor. Onun için Rabbimizden gafil olmamaya çalışalım. Böyle geçirilmiş ömür, böyle geçirilmiş dünyadaki süreler çok kıymetli olacak, çok değerli olacak. Cennette keder, gam yok. Bir hayıflanma olacak. O da insan taaccüp edecek. Rabbim diyecek bana ne büyük nimetler ihsan ettin. Cennetten bahsediyorum. Allah verdikçe verecek, dereceler ihsan edecek, güzellikleri ona sunacak. O taaccüp, şey, o mahcup olacak. Ben bu kadar hak edecek bir şey yapmadım ya Rabbi diyecek. O zaman da e, o zaman da şey olacak yani ta şey yapacak. Hayıflanacak. Keşke dünyadayken daha çok Rabbimi zikretseydim. Bak bak. Keşke daha çok Allah'ı ananlardan olsaydım. Keşke daha çok hak üzere yürüyenlerden olsaydım. Keşke gafletimi az, agahlığımı çoğaltsaydım. Bu kadar nimet verdi bana Rabbim diyerek hayıflanacak. Onun için Allah'ı anmakla, hatırlamakla, halimizden Allah'ın haberdar olduğu bilinci ve şuuruyla ömrümüzü yaşamakla geçirmeye çalışalım. Ben sadece tavsiye ederim, öte geçemem. Yani gayri ahlaki davranmak kolay. Lütfen. Bunu herkes yapar ya. Değil mi? Herkes yapar yani yalan söylemeyi, affedersiniz, boş işlerle oyalanmayı, hakaret etmeyi. Bunları herkes becerir yani. Bunu, bunu, buna bir kabiliyete gerek yok ki maazallah.